Senin o X on'a nasıl okunuyor? X bir.
X bir, X bir dayı.
X bir değil mi?
X bir Cemşit dayı da.
X bir. Dayı niye o kadar uzatıyoruz ya? X bir dayıyla benim dilim dönmez videonun ortasına.
Oğlum ha tamam sen biliyorsun. Millet Cemşit.
Biraz sesim fazla gelebilir. Ona da ayar çekersin. Dayı sen de.
Yok ben biraz sana biraz komik şeyler sok.
Dostlar hepinize selamlar. Ben CarL. Arkadaşlar yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır bildiğiniz üzere ambar videosu atmıyoruz. Daha doğrusu ambar V S'si atmıyorduk. Artık zamanı geldi. Artık zamanı geldi. Yanımızda X bir dayı var. Dayı hoş geldin.
Hoş bulduk canım benim. Selamun aleyküm.
Arkadaşlar aleykümselam. Dayıyı şöyle lobiye çekiyoruz. Dayı biz daha havalı bir şey bekliyorduk ya.
Ne bekliyorsun işte monti var, pantoloni var, bıyığı var. Daha Allah'tan ne bekliyorsun?
Ya ama bıyık yok bu arada. Ha, tamam şu an geldi. Ben böyle şey firavun falan bekliyordum da. Senle mi vs atacağız? Bu O zaman şöyle bir şey koyuyorum.
Valla yerse gel.
Her şey serbest mi? Onu söyle sadece.
Her şey serbest mi? Bana da her şey serbest o. Sadece sana özel bir şey değil yani ha.
Tamam, tamam V S'nin kurallarını söylüyorum. Her şey serbest. Ee, duvar bug'ı yok. Ama uçma kaçma hilesi var. Kabul mü?
Bakayım bir düşüneyim. Hmm. Hmm.
Dayı düşünüyor.
<laughs> Var var her şey serbest.
Her şey serbest değil mi? Allah'ın adını verdim.
Tabii.
Pompalı çekmede ne yapıyorsan yap ya.
Her şey serbest dedi kardeşim. Sen de çekebilirsin.
Ta ama pompalı çok kötü ya. Allah çarpsın pompalı çok kötü.
O pompalı var ya senin burnuna bir hedef alacağım, küçülteceğim o burnunu.
Ya dayı dayı nefes alıyoruz ya. Burnumdan ne istiyorsun ya? Sal burnum ya.
<laughs>
Ne oluyor anasını satayım?
Ben buradan like istiyorum.
Like gelsin. Like çok önemli.
Dayı like sana bıraktım.
Bak, bak like çok önemli. Emek veriyoruz o kadar. Bak adam da emek veriyor. Hele bu videoya bir yirmi bin like gelsin bir, bir gerçekten yani.
İyi misin dayı?
Yapman gereken videoyu durdurup like'a basman, abone değilsen de abone olmayı unutma. Açıklama kısmında X bir dayının da kanalı var. Oraya da gidip abone olabilirsiniz.
Bu kadar.
Dayı oda kartın var mı?
Cahil var tabii.
Varsa o zaman sen kur ya.
Çok mu komik?
Dostlar şunun altını çizip e, dayıyla oyun içerisinde birebir konuşamayacağız. Tümünden konuşacağız. Sebebi ise tablet olması. Mobil oyuncular genellikle Discord'da olunca oyunun sesi yüzde seksen yüzde yetmiş azalıyor. Oyun içi tümünden konuşacağız. Ufak bir bilgi vereyim dedim.
Arkadaşı davet et. Nerede CarL oğlu CarL? Aa burada. Gel bakalım.
X bir dayıya yani o S K S'nin gücünü göstereceğiz. Bak bak. Abi bir de Victor giymiş ya. Böyle bir şey olabilirim ya. Neyse. Dur bakalım.
Girmiyor ki. Allah Allah. Vay senin gibi tabletten Allah belasını versin. Poku yemiş. Hele bak. Burnu senden daha büyük. <laughs>
Şöyle setimizi metimizi giydik. Elimizde S K S var. Yargı dağıtacağız. Ben yargı dağıtırken siz de like atmadıysanız like atabilirsiniz.
Team match, let's go.
Biliyorum fazlasıyla like istiyoruz. Çünkü bu videonun hakkı bence yirmi bin like var. Aha. Dayı görüyor musun? Dayı <laughs> eğile eğile geliyor. Dayı ne yapıyor?
Ne? Aha bak geliyor. Ola oğlum. S S K silahı olmuş bir dakika.
Bomba mı çektin? Dayı hayır dayı. Ananı avradın. Ana. Voo dayı. <laughs> Çok iyi lan. Dayı şuradan mı geliyor? Aa dur dur yukarıya çıktı. Dayı. Dur dayı şöyle bir şey yapacağım. Bekle dayı. Aa. Baba pompalıyla geliyor bak.
Allah gerizekalı kendini patlattı. <laughs>
Reloading.
Beyinsiz asker. Yemin ederim var ya. Aha.
Şimdi gel de dayıyı bul. Dayı. Dayı sağda solda pusmuyorsun değil mi dayı? Ananı avradın. Dayı S K S mi almış? Dayı ben yanlış mı? Ay. Dayı S K S almış, çok iyi çok iyi. Dayıya bir iki sayı verelim ya. Ufak. Şuradan dayı çıkıyor.
The blue team has scored for the first time!
Şöyle dayıya bir iki sayı ver.
<laughs> Yarı yine bana. <laughs> Bak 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 giriyorsun değil mi yılan? Yılan.
Şöyle bir iki sayı daha verelim. Ama dayı da yapıştı duvara ha. Maşallah var. Çıkmıyor oradan. Dayı. Dayı. Aha gördüm dayı. Dayı ne yapıyorsun orada? Ya ya.
Ola oğlum.
Ya ya ya.
Pusma la pusma la bir dinlen ama çıkarma. Aha bak gördüm. O bir kereydi. O bir kere. <laughs> Nefesim kesildi bir dakika.
Şimdi sekiz mermim var. Oo, A V M'm var. Dayı bomba atmak ne dayı? Tamam. Oy. Yukarıdan zıp. Ya dayı.
Expired!
Allah senin belanı vermesin.
A amin inşallah vermesin dayı. Şimdi tövbe tövbe bela okuma durduk yere. Şimdi. Şimdi dayının bir kafasını kellesini alalım ya. Dayıcığım. Bomba mı atıyor? Ben
Nice shot.
<laughs>
Reloading.
vallahi görmedim.
Yalan söyleme, yalan söyleme, yalan lobi. Yar yine bana haram geceler.
Zamanı geldi. Artık bir tilt edelim ya. Vallahi artık bir başlayacak CarL. Başla lan. Şöyle. Bizim bir başlama turu vardı ya. Galiba başlayamıyoruz. Dayı hiç ses vermiyor. Ay gördüm. Dayı Allah'ın adını verdim. Çıkarttık. Seker mi o? Oy! Ulan dayı, ulan dayı.
Seni kahretmesin.
Ya
Ne diyor bana? Allah senin belanı vermesin. Allah seni kahretmesin.
dayı, ulan dayı.
Ulan oğlum gözüme değdi ulan. Yemin ederim ulan oğlum. Ha gördüm. Bak o, o bombardıman öyle değil. Ha böyle atılır.
Gelme gelme.
Dayı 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 dur dayı, atma bombayı.
Gelme, Allah seni kahretmesin, gelme.
Neyse artık yavaştan başlayalım. Dayıyı bir kışkırtalım ufaktan. Dayı o bombayı atmayacaksın değil mi dayı? Orada mıyım?
Ola oğlum tilki gibi gezme.
Dayı dayı dayı.
Vallahi çıkarma ha.
Dayı aa dayı dur dur. Heh, şimdi. Ona ne vurdun? Dayı ne yapıyorsun?
Expired! Reloading!
Aa korktum.
Kör gözlü.
Vallahi korktum. Neyse bizim bir bug'ımız vardı. Onu yapabilirsem onu yapacağım.
Killing spree for the blue team!
Va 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 dayı bak. Ya dayı.
Killing spree for the red team!
Sana Allah belanı versin. Kalaşnikov'a geçiyorum yani. Bak bak. Ula oğlum nasıl ulan?
Reloading.
Carıl oğlu carıl.
Killed!
Dayı
Ula oğlum
Half of the match
insan.
orada bir tane vurdum sana.
is over, and the blue team is in the lead.
Vurdun kaçtım kaç. Aha, bak aha bak çalışıyor. Çok iyi. Vallahi bak çalışıyor. Şimdi dayı nerede? Yukarıda değil mi? No.
No mercy.
No.
Kıvrak. Hele ne Spiderman mısın oğlum sen geziyorsun. <laughs> Kıvrak bir de havada kalıyor.
Cover me.
Ula oğlum ben kazanacağım bu ferseyi. Bak geliyor bak. Bak bak.
Dayı valla. Dayı şaka şaka dayı şaka.
Yallah lobi.
Dayıdan korkmalı mıyım? Şimdi şöyle. Heh, nerede dayı? Dayı beni gö- kesin görüyor var ya. Dayı.
Bak geliyor bak. Bak geliyor bak. Ben biliyorum işte. Bak orada bekliyor. Havada. Vah vah Allah'ın adını verdim. Nasıl la?
Clear.
<laughs> Yallah lobi yallah lobi.
Reloading.
Kaç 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 geri kaç. Di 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 di. Pompalıyı çek.
Dayı tuttum bunu. Ha tutmadın mı? Dayı gene mi pusun? Abi, vallahi bu dayıyla işimiz var ha. Bak bak. Şunu görüyor musun? Bak bak tipe bak. Bak. Vallahi var ya bu dayı bizi bizden alacak ya. Tamam ayağından vurdum. Panik yapacak. Ben day dayıyı tanıyorsam.
Carl.
Efendim. Ya dayı.
Allah senin belanı vermesin, beni cebimden çıkarma.
Dayı sakin sakin.
Bak, tilki gibi geziyor şurada. Ben biliyorum nerede olduğunu. Ay gülerim yüksektir. Bak o kesin ortada. Al şunu yavrum. Yallah lobi. Nasıl ulan?
Aha. Aha gel hadi gel.
Yakınına girmeyeceğim.
CarL oğlu CarL.
Efendim. Dayı dayı.
Oğlum oğlum nasıl bilmezsin senin gibi pompalı.
Ay vallahi adam pompalıya sövüyor sövüyor. Ulan dayı. Dayıyı tavalayabilir miyim acaba? Dayının dayıya iki tane e, body atarsam muhtemelen.
Cover me!
Tamam.
Yok. Yok yok.
Dayı, dayı bir tane dayı. Dayı ne olur?
CarL.
No, dayı bir tane. Ya dayı kaçıyor ama ya.
Kıvrak oğlu kıvrak nerede ya? Senin köfte burnuna tüküreceğim şimdi.
Dayı.
Neredesin lan?
Dayı. Dayı bilmem beni görebiliyor musun?
Oğlum çatıya mı çıktın? Ne yaptın?
Sol taraftayım, sol.
Nerede?
Hayır sen. Beni görmüyor musun ciddi ciddi?
Allah'ın adını verdim. Neredesin oğlum ya?
Yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak, yukarı.
Davacı yaptın bizi ya. Neredesin Allah senin belanı vermesin.
<laughs> Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Aa dur dur dayı buradan geliyor. Vaho. Dayı. Dayı çıkar mısın? Anış. Oh, korktum.
Clear!
Dayı ne yapıyorsun?
Allah senin belanı vermesin.
Korktum.
Senin
Dostlar, lan hiç beklemiyordum. Ba Aa ışınlandım, ışınlandım tamam.
Reloading!
Dayı buradan geliyor. Aa. Bir dakika. Dayı hiç göstermiyor.
Ola oğlum sen altına sıçarken biz bu oyunu oynuyorduk. Kıvrak. Nasıl lan? Ulan bir de adam var ya. CarL.
Efendim.
CarL. Bir bir şey diyeceğim ya. Ulan oğlum bir bir şey diyeceğim.
Tamam, dinliyorum.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Bak erkek ol. Gel yanıma gel gel.
Ben gelmem. Yo, geçenki videoda beni vurdun.
Gel gel bir şey diyeceğim.
Geleyim mi?
Ulan yok ulan gel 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 lan ola bak.
E o zaman...
Senin köfte burnunu keserim ha.
Yo yo. Bir dakika. Ya dayı dayı mermim kalmadı.
Aa. Ya yalancı pezevenk.
Allah çarpsın.
Yeleki alayım.
Şu şuradan.
Yeleki alayım da son dakika bir tane vurayım.
Dayı seviyor bu arada. Şuradan bakabilirsem. Dayı göster ne olur, göster ne olur. Ama dayı göstermiyor ki ya. Neyse. İyiydi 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 iyiydi. Dayı raşitmiş ya. Ulan dayı ulan dayı ya.
Yani neyse la yine en azından yedi sayı almışız. <laughs> Kısa günün kârı. <laughs>
Toplamda beş fark atmışım dayıya. Dayı da harbi Victor ama ya. Dayı niye pusuyorsun ya? Dayı.
Kıvrak kıvrak hareket yaptın. Kabul et.
Evet havada kaldım.
Spiderman gibi oralarda havada. Ama nasıl sen havada vurdum. <laughs> Nasıl vurdun sen ya ama?
Evet evet. <laughs> Çok iyiydi.
Yemin ederim var ya.
Ben vuramadım. Hiç vuramadım sana orada.
Sen vura, sen vura, sen daha et ola oğlum. Benim artık parmaklar çalışmıyor. Vallahi yemin ederim var ya.
Var ya.
Olsun, gene iyiydi bence. İyi vurdun.
Bir tane pompalı. Nere bir tak sıkali, sikali ne diyorlar ona? Sanki mi? Şey ne ama?
Dayı ne diyorsun?
Can aldım vurdum ama burnuna. Küçülmesi lazım.
Ya dayı dayı.
Neyse. <clears throat> Dayı videoyu diyeceğim bir şey var mı?
<laughs> Valla videoya diyeceğim bir şey yok. Emek veriyoruz. Sizden ricamız bir like atıp abone olursanız seviniriz yani. Emeği karşılığı. Başka bir şey istemiyoruz. Zaten parmağınıza bir şey olmaz. Kopmaz parmağınız. Oraya like'ye basacaksın ya.
Ama arada bir ben de videolarıma gelin.
Ama paralı değil.
Bırakın canlı varlı da ben de gelin yani. <laughs>
Eğer dediğim gibi like atmadıysanız like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dayının eline koluna sağlık. O zaman yavaştan bence kaçalım.
Valla git. Ben sabaha kadar buradayım.
Tamam. <laughs> Ya dayı öyle değil, videoyu kapatacağım o anlamda.
Ha, ha kaçalım.
Kaçalım.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. O kadar.
Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.